Kuruttum ya lan. Kuruttum ya. Ah. Şeyle tut ellerimi. Ben açamayacağım.
Şunu kartak bende.
Değil içini çıkar, içini indir ha.
Bu nasıl açılıyormuş?
Şunu kartak.
Ya çıkar da soğuk.
He, soğukta.
Ama onu.
Ay baban canına tüküreyim seni.
Kolunun içini indir abla, içini içini. O şey yukarıda kaldı ya siyah. Ondan öyle.
Onu çıkartırsan baban daha dükkana getirmez seni, biliyor musun?
Eşşoğlu eşek.
Anası mı bu?
Bana bak. Bana bak. Bana bak. Bu kediyi ben ona vereceğim.
Getir bakayım.
Bir de bir şey çıktı kart.
İşi gücü oyuncak eşşoğlu eşek. Değil mi oğlum?
Tamam. Bu nasıl olmuş? Son halan götür de yapsın, ben bilemiyorum. Ay. Hala yaptı.
Getir. Aa, neymiş bu ya?
Oğlum birini bana versen gör.
Dur ben, dur halacığım dur.
Ben, ben bakacağım. Bir tane bakacağım.
Hala bir baksın ondan sonra.
Öğrendim ben.
Ya sen niye